Günaydın. Pazartesi günden hepinize merhaba. Umarım çok güzel bir hafta olur hepimiz için. Şimdi işe gidiyorum. Hava karanlık. İşlerimi biraz halledeceğim. Başka bir mağazaya kahvaltıya davetliyiz. Oraya görünüyor muyum? Ondan da emin değilim ama size bir selam vermek istedim. Umarım çok güzel bir hafta olur. Çok güzel bir gün olur hepimiz için. O zaman iş yerinde görüşürüz. Söyle söyle.
Senin neydi? Nisan kaç?
7.
Benim de 4.
Ya. Selam. Mağazaya geldim şimdi. Şöyle görüyor musunuz beni? Bence görünüyorum. Mağazaya geldim şimdi. Yemek yiyorum. Kahvaltıya gittik. Kahvaltıdan sonra tırnakçıya uğradım. Bakın tırnaklarım çok güzel oldu. Şöyle leopar yaptım. Şimdi yemek yiyorum. Çorba ve yeşil fasulye. Yanında da bulgur pilavı. Şu an saat 3.30. Benim biraz daha işlerim var. Bugün doğru düzgün mağazada kalamadım çünkü. İşlerimi halledeyim. Sonrasında eve gideceğim. Bugün kreşe uğramıyoruz çünkü Osman evde. Ali Asaf'a bakıyor. Ben hazırlanıp çıkıyorum. Üst tişörtümü giydim. Şimdi şu ceketimi de giyeceğim. Eve gideyim artık. Geç oldu. Saat 5'e çeyrek var. Normalde saat 3.30-4 gibi çıkıyorum. Bugün Osman evde olduğu için biraz daha geç çıkıyorum. Gideyim eve. Eve gidip daha yemek yapacağım. Yemeğim yok. Osman da yapamamıştır büyük ihtimalle. O yüzden ben yapacağım yemeği. Ne yapacağım bildiğim için kolaylıkla hemen yaparım. Tavuk yapacağım. Yanında da pilav ve salata. Bu şekilde. Şimdi çıkayım hızlı bir şekilde. Şöyle biraz parfüm de sıkayım ki güzel kokalım. Şu parfümü kullanıyorum. Kaç numaraymış? 102. O kadar güzel ki her kokusunu alan soruyor. Öyle beni yoldan çevirip soruyorlar kokusunu. O kadar güzel ki. Evet, şimdi gidiyorum. Evde görüşürüz. Et yapacağım. Et pişer mi hemen?
Pişer pişer bu.
Parka geldik şimdi. Beni parkta bekliyormuş minik kuşum. Bakın Ali Asaf tıraş oldu. Hoppala. Ali Asaf. <laughs> Ne yaptın? Biz yemek yemeye gidiyoruz. Bir kebapçı var burada. Hep eve söylüyoruz. Bu sefer yerinde yemeğe gidiyoruz. Kaç gündür tavuk bekletiyorum dolabımda. <laughs> Tarihi falan geçmedi Allah'tan. Buzluğa atacağım. Tarihi geçmesin. Biz de dışarıdan yiyelim bugünlük.
Kedi yatışlara bak.
Yapacak bir şey yok.
Sen kedilere bak nasıl yatıyorlar köşede. Deniyor gidelim.
Anne. Annem. Ali Asaf bay bay.
Birisi bu da açmıyorsa.
Tıraşı çok güzel olmuş ya. Tıraşı çok güzel olmuş. Ali Asaf bay bay.
Çocuğun parçaları sabahlar.
Yemeklerimiz geldi. Ben dürüm söyledim. Şöyle Osman da karışık bir tabak söyledi. Ali Asaf da onunla yiyecek. Mezeler de burada.
Anneciğim, yemek? Yemek ye.
Alasa, kapı.
Yemiyor ya.
Onu kendine döndürmen lazım.
Ben yemeği şey yaptım, döndü.
Yer orada.
Al.
Bırak o yere bırak. Sen onu koyursan onu yemezsin.
Yiyebilirsin bunu. Eve geldim şimdi. Çay koyacağım. Efendim. Tamam. Yemek yedik. İyi oldu. Yemek derdinden kurtuldum. Bu akşam yemek yok, en azından yarın yaparım. Ama tavuğu buzluğa attım. Ne olur ne olmaz. Kaç gündür pişireceğim diyorum ve bir türlü pişiremedim. Buzlukta kalsın. Pişirmek istersem yarın çıkartırım. Şimdi bir çay koyacağım. Saat şu an 7. Bir çay koyayım. Elimi yüzümü yıkayayım. Bir kendime geleyim. Üstümü başımı değiştireyim. Sonrasında Ali Asaf'ı yatıracağım. Bu arada tırnaklarım gerçekten çok güzel oldu. Bakın. Leopar. Tam istediğim gibi. Şuraya mı bakmam gerekiyor acaba? Kameraya bakmıyorum ben. Neyse. Bakın leopar yaptım. Benim istediğim modelde aynı bu model. Üstünde taşlar vardı. Ben taş eklemek istemedim. Çalışırken belki rahatsız eder falan diye. Bu şekilde elimi yüzümü yıkayıp geliyorum hemen.